Selcan Taşçı, 26 Kasım 2021, Yeniçağ. Yeni bir şey. Türkiye Cumhuriyeti, çok pardon artık Cumhurbaşkanlığı oldu, bir süredir Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Hazine ve Maliye yahut Ticaret Bakanlıklarının da var olduğuna dair bir görüntüden mahrum olduğumuzdan, ekonominin gidişatına dair en yetkili isim olarak Kültür ve Turizm Bakanı Serdar Çam'ın ağzından ilan edilen yeni bir şey mevzusunda ziyadesiyle gülündü, eğlenildi. Mevzuyla ilgili alay kotası dolduysa şimdi biraz da bu yeni bir şeyin ne menem bir şey olduğuyla ilgilenelim mi? Çam'ın binbir şikayet ve eleştirilere rağmen Türkiye dünyada sanki yepyeni bir şeyi deniyor, yepyeni bir risk alıyor, yepyeni bir dönemeçte ifadelerinin öne çıktığı tweet serisinde başka ne dedi? Şu an Asya'da üretimin krize girmesi, navlunun aşırı pahalanması, tedarik süreçlerinin çok uzaması, dünya pazarlarının ürün bulmakta zorluk yaşaması Türkiye için de ciddi sorunlar getirse de büyük fırsatlara gebe. Satın alma gücümüzü artırmak kaydıyla ciddi üretim üssü olabiliriz. Yeni bir şey aslında biraz eski bir şey yani. İktidarın Covid-19 salgınının ekonomik sonuçları belirmeye başladığı andan itibaren talip olduğu Çinleşme hedefi. İktidar zihniyeti açısından adalet başlıklı bütün reform paket metinlerinde yer alan vaatleri kuvveden fiile geçirip hukuk devleti olmanın bütün gereklerini yerli yerine getirmek, kişi, kurum ve kuruluşların anayasal garanti altında bulunan en temel hak ve özgürlüklerine saygı göstermek, onlara soğan ekmek yedirmekten çok daha zor olduğundan yatırım ve sermaye akışı için şart olan güven ortamını oluşturma ihtimali kalmayınca ne yapsın? Umut fakirin ekmeği, Covid-19 belasından sonra üretim için coğrafi olarak kendisine daha yakın ama iş gücü anlamında Çin'i aratmayacak ucuzlukta yeni merkezler arayan Batı dünyasına bana gel demeyi tercih etti. Hoş, Batı dünyası da gelmedi değil, geldi. Bu nedenle Türkiye'nin en görkemli, o rekor denilen ihracat verileri pandeminin hemen akabine denk geldi. Ve fakat Türk lirasının değerini bilinçli olarak düşürüp ihracatta rekordan rekora koşma planı kağıt üzerinde tutsa da kazın ayağı yol açtığı sonuçlar itibariyle bambaşka. Zira ihracat ithalat birim değer endekslerinizin de miktar endekslerinizin de arasında bariz bir zıtlık yahut ters orantı varsa, evet doğru, miktar olarak çok daha fazla mal ihraç ettiğiniz halde bunu paranızın değersizliği dolayısıyla çok daha düşük fiyattan satıyorsanız, üzerine de evet çok daha az malı ama kurun yüksekliğinden dolayı çok daha yüksek fiyattan alıyorsanız, kazanmış değil kaybetmiş oluyoruz dillere destan rekor ihracatınızla. Ki itirazım yok, bu da kendi klasmanında kolay kolay kazanılamayacak tarihi bir başarı.
Demem şu, başarısız olmadıklarını iddia ederken doğruyu söylüyorlar. Tam da planladıklarını yaptılar, başardılar. Daha çok malı daha düşük fiyata satıp daha az malı daha yüksek fiyattan alma tercihleriyle hepimizi her gün daha da yoksullaştırıyorlar. Bu yeni Çinleşme sevdasına kapılmalarındaki güya temel motivasyonlardan bir tanesi yatırım ve üretim patlamasına paralel istihdam patlamasının da yaşanacak olması. Da minik bir pürüz var orada da. Hadi bu enflasyonda karın tokluğuna çalıştırmanın da karın doyurmaya yetmeyecek olması bir yana, iktidarın zaten ucuz iş gücü kaynağı olarak Suriyeli, Afgan gibi kaçakları benimsediğini ilan ettiği bir ortamda tam olarak ne faydası olacak bu istihdam artışının Türk vatandaşlarına? Bir ırkçılık polemiğine daha girmeye mecalim yok ama sanırsın bugüne kadar Çin'den güle oynaya alıp da ihya olduğumuz şey var da tutup da Çin tarzı kalkınmayı model alıyoruz en ölümcül kriz anında. Dön dolaş geldik mi yine Bilge Kağan'ın bengi ikazına? Tatlı sözüne, yumuşak ipek kumaşına aldanıp çok çok Türk milleti öldün, Türk milleti öleceksin. Hadi buradan söyleyin şimdi. Alınan riskin neresi yeni? Soru, yorum. Tamam değil ya, hadi öyle olsun. Savaşa da tamam diyelim. 15 Mayıs 1919'da başlayan Kurtuluş Savaşı 11 Ekim 1922'de nihai zaferle neticelenmişti. Ona atıfla 16 Ekim 2018'de dolar 5.78 seviyesindeyken başlatılan Ekonomik Kurtuluş Savaşı'nda 23 Kasım 2021'e gelindiğinde Türk lirasının zafer ilan etmesi beri dursun, dolar 13.50'ye kadar tırmanmışsa kim sorumlu tutulabilir bundan başkomutandan başka? Selcan Taşçı.